Hepinize merhaba, selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Piranha dijital kumpasın incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, girişte de söylediğim gibi bugün bu elimde görmüş olduğunuz Piranha marka dijital kumpasımızın incelemesini yapacağız. Ürünü A101 marketlerden temin edebilirsiniz. Her zamanki Piranha ürünü gibi. Ürünün şu anki güncel fiyatı muhtemelen 75 lira olması lazım. Ben 50 liraya almıştım kış aylarında. O zamandan beri pek kullanmaya fırsatım olmadı. Sayılıdır kullandığım. O yüzden eskitmeden de videosunu çekip almayı düşünen arkadaşlara bir rehber olma açısından videoyu bırakmak istedim. Paket gayet basit bir kağıt. Önüne de bir plastik parça ile yapılmış bir paket. Şöyle bir garanti ve kullanım belgesi galiba. Garanti belgesi, kullanım belgesi yok galiba içinde. Garanti belgemiz var. 2 yıl garantiliymiş. Onu da oraya yazmışlar. Şu kağıt üzerinde gerekli bilgiler yazıyor. Geniş ve okunaklı LCD ekran, 150 mm maksimum ölçüm, 0.1 mm ölçüm birimi. Yani ölçüm hassasiyetinden bahsediyor. Şurada da dış ölçüm, iç ölçüm, derinlik ve adım ölçümü ibareleri görünüyor. Bunlara bakacağız, deneyeceğiz. Arka tarafta da gördüğünüz kullanım kılavuzu burada. Gayet basit olduğu için zaten bunları okumaya da gerek yok pek. Şurada da ürünün tasarım hakkında bilgiler. Bu kadar fazla okunacak, vakit kaybedecek bir şey yok. Ürünü şöyle paketinden alalım. Evet, ürünümüzü inceleyecek olursanız böyle gördüğünüz gibi ürünümüz tamamen plastik aksamdan oluşmakta. Herhangi bir metal aksam ve benzeri bulunmuyor. Tamamen plastik. Eğrilip bükülür de muhtemelen biraz zorlasak kırılır belki. Şu dişleri çoğu üründe biliyorsanız şayet çelik veya metal benzeri alaşımlardan yapılıyor. Daha uzun yıllar kullanabiliyorsunuz o ürünleri. Bu ürün tamamen plastik, fiyatına bağlı olarak tabii ki de. ABS plastik olduğu için sert plastik, yine o kadar dandik değil. Hissiyatı iyi. Onun dışında kutu üzerinde de yazdığı gibi 150 mm ölçüm hacmi var. Yani maksimum 150 santim ölçüyor. Hatta 156.3 mm, yani 15,5 santimetreye tekabül ediyor. Bu da gayet yeterli bir rakam. Zaten küçük parçaların ölçümünü yaptığımız için çoğunlukla yeterli olacaktır. Onun dışında açma kapamada şu kırmızı tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi ekran uyanıyor veya çektiğimizde otomatik olarak uyanıyor. Şurada üstteki mavi tuşu görüyorsanız da bastığımızda inç, milimetre arasında ölçü birimi olarak geçiş yapabiliyoruz. Bu da gayet iyi. Bizim ülkemizde metre birimi kullanıldığı için milimetrede kalması lazım. Ve şöyle gördüğünüz gibi örneğin 55.2 milimetreye getirdik. Ve 0 tuşuna bastığımızda da buradaki değeri sıfırlıyoruz. Bunu farklı şekillerde kullanabilirsiniz, kullanım şeklinize bağlı olarak. Sonrasında kapatalım. Ürünün dış detaylarından bahsedeceğimiz başka bir husus kalmadı. 2-3 örnek parça ölçümü yaparak sizlere göstermek istiyorum. Örneğin şöyle bir kapağımız var elimizde. Bunun çapını ölçmek istiyoruz. Normalde nasıl ölçeriz cetvelle? Muhtemelen tam şöyle ortalayamadığımız için doğru bir değer alamayabiliriz. Ama şöyle gördüğünüz gibi kumpasımızla 43.5 milimetre değeri aldık. Gördüğünüz gibi ekran aydınlatmalı olmadığı için ufak parlama yapabilir. İç çapı ölçmek için de şu yüzün tam tersini kullanıyoruz. Açarak gördüğünüz gibi 40 milimetre, yani 4 santimde iç çapı ölçebiliyoruz bu sayede. Derinlik ölçümüne geldiğimizde de örneğin bu lehim telimizin makarasının şu ortasındaki boşluğu ölçmek istiyorum. Bunu tabii ki de şöyle de ölçebiliriz ama şu ortadaki yuvarlağı baz alarak derinlik ölçmek istiyorum. Şu arkadaki, şöyle göstereyim. Şu arkadaki çubuk çıkıntı, biz burayı açtığımız aynı orantıda çıkmakta. Bunu bu deliğe baz alarak içine tabii ki de sokmadan şu dış kısmını sadece içi girecek şekilde koyuyoruz. Şu anda tam muhtemelen göremiyorsunuz ama 28.3 olarak gösteriyor. Burada evet, ufak sapmamız olabilir çünkü bunu da yere koyuyoruz falan. Biraz sapmamız olabilir. Derinlik ölçümü de şu arkadaki çubuk kısmından yapılıyor. Onu da sizlere göstermek istedim. Başka da ürünün kullanımına dair bir detay kalmıyor. Son olarak bir bilgi vermek istiyorum. Pil mevzusu. Pili gördüğünüz gibi şöyle LR44 kodlu pille birlikte geliyor üzerinde. Zaten ürün aldığınızda bir pil geliyor. Ama benim şansımı bilmiyorum. Ürünle birlikte gelen pil belki bir ay bile dayanmadı. Bitti. Hiç kullanmadan durduğu yerde pili sıfırladı. Gidip Gidip şu şekilde bir pil paketi almak zorunda kaldım. Bu da 20-30 lira, çok pahalı bir şey değil, onlu. Ama haberiniz olsun, pil konusunda biraz hızlı bitiyor pil. Onu da söyleyeyim. Ürün genel olarak amatör kullanım için gayet başarılı. Fiyat performans ürünü alıp kullanmayı düşünen arkadaşlara öneririm. Bu fiyata zaten daha üst kalite bir şey bulmanız imkansız demeyeyim ama zor. Kullanmayı düşünen arkadaşlar o yüzden bunu tercih edebilir. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, daha çok bu tür videoların gelmesi için de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sorularınız için de yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.